Oğlum hadi sen balık tut.
Tutacağım.
E, nereye bakacaksın? Seni çekeceğim ben. Hadi sen git balık tut orada bakalım.
Tamam.
Hadi tut bakalım balık.
Tamam. Baba kabula balık tutacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Baba ne yapıyor? Baba balık tutuyor.
Balık mı tutuyorsun? Nasıl tutuyorsun bakayım?
Baba bak baba tatıyor.
He, onu böyle atıyorsun.
Ay.
Atıyorsun suya.
Ay.
Suya atıyorsun. Ondan sonra balık mı geliyor? Hadi at bakalım, gelecek mi balık?
Baba tatıyor.
Bakalım.
Baba.
Hadi tut bakalım balık.
Baba. A. Baba bir tane bala. Baba bir tane bala.
Tutunca ne yapıyorsun sonra? Ne yapıyorsun tutunca?
Baba. Baba. Ay.
Heh.
Baba.
Heh.
Ay. Ay. Baba.
Tamam, balığı tuttun. Tuttuktan sonra ne yapıyorsun balığı?
Baba tatili.
Nasıl?
Baba tatili.
Tatlı mı?
Hı hı.
Yiyor musun balığı tutunca?
Baba tatili.
Ha. Ben mi deneyeyim?
Hı hı.
Ha, anladım şimdi. Ben de deneyeyim bakalım.
Baba tatili. Baba öyle değil.
Nasıl?
Baba.
Göster o zaman bana. Ben bilmiyorum balık tutmayı.
Baba bir tane. Baba.
Ha, orasından tutacaksın.
Baba öyle. Baba.
Tamam, hadi ben deneyeyim şimdi.
Baba.
Burasından böyle mi tutuyoruz?
Aha.
Sonra aşağı mı sallıyoruz? Ha, dur bakalım.
Baba. Çekile baba.
Aa, tuttu, balık tuttu.
Baba çek çek.
Balık geldi.
Baba tatili.
Ne yapacağız? Bana yedirsene onu şimdi.
Baba.
Bana yedir. Hmm, çok güzelmiş, çok. Oo.
Baba ben dedim.
Yedin mi? Aferin oğluma benim. Hadi bir tane daha tutalım.
Baba tuttum.
Oradan mı tutacağız bu sefer de?
Baba baba iki baba ipi de tut.
Tamam. İpinden tutacağız. Ha, sen balık tutmayı nereden öğrendin?
Baba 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 kurtar geldi.
He?
Baba tutu.
Balık tutmayı nereden öğrendin oğlum sen?
Baba da ölecek.
Bilmem. Nereden, ben de sana soruyorum.
Baba baba halilal.
Halılardan mı öğrendin? Kayu'dan mı öğrendin yoksa?
Baba baba öler bizim.
Öğrenmedin mi? E, tutuyorsun, öğrenmişsin işte. Peki sana bir soru. Kayu'nun kedisinin adı ne?
Baba give it.
Gilbert. <laughs> Gilbert çok mu yaramaz? Hep yaramazlık yapıyor değil mi?
Baba.
Kayu ne diyor o zaman? Yapma Gilbert mı diyor.
Baba baba juga ulu.
Dövme oğlum, dövülür mü Gilbert?
Baba.
Aa, oltayı düşürdü Tarık Emir. Koş koş koş.
Baba araba.
Ağlamıyorum oğlum, niye ağlayayım?
Baba onu durdum.
Oğlum dur, yetişemiyorum sana.
Baba, baba onu durdum. Baba, baba onu durdum. Baba, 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 baba.
Ay, olta düştü.
Baba dada.
Tut oltayı.
Baba ipi daha tuttum.
İpinden tutalım, evet. Oo, gene balık çekti Tarık Emir.
Baba tuttum.
Kocaman balık çekti bu sefer Tarık Emir.
Baba onu tuttum.
Heh. O ışıklar nasıl yanıp sönüyor bize bir göstersene Tarık Emir.
Baba, baba, baba bir tanesini ay.
Heh.
Baba ay.
Bir tane daha mı?
Baba, baba, baba daddy, baba tatili.
Tamam geldi. Sen şu ışık nasıl yanıp sönüyor bize gösterir misin oğlum?
Tamam.
Hadi çek yukarı göster bakalım.
Ay.
Hadi göster bakalım nasıl çalışıyor bu ışık.
Baba tuttum.
Ben ben çok merak ediyorum bu ışığın nasıl çalıştığını.
O baba gibi
Gösterir misin bize?
Baba gibi.
Tamam göbek. Hadi. Bu düğme ne işe yarıyor?
Baba ya açıyor.
Ha, ya açıyor ya kapatıyor mu? Bir daha bas bakalım. Ha, peki ışıkların rengi değişiyor mu? Nasıl değişiyor? Gösterir misin?
Baba saçı değişiyor.
Nasıl değişiyor?
Baba bir tane, baba bir bana tuttum.
Hadi ışıkların rengini değiştir bakalım bana bir göster oğlum.
Baba kurtardım.
Hadi ışıkların rengini değiştir bakalım. Nasıl değiştiriyorsun?
Baba dişiler, kabuller.
Hı hı. Düğmelere basınca ışığın rengi mi değişiyor yoksa?
Baba, baba hepsi var.
Evet.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hı. Peki ışığın rengini değiştir bakalım hadi bize.
Dedim.
Değiştir hadi.
Tamam. Baba bir bana tuttum.
İyi tut bakalım, büyük balık tut.
Baba bir bana tuttum. Baba, baba bir balık.
Onu ağzına sokma oğlum. Hı. Tamam, öyle ağzına sokma. Yiyormuş gibi. Tamam mı?
Baba bir balık tuttum.
Dur bakalım şuradaki düğmelere basınca ne oluyormuş? Ben çok merak ettim ya.
Baba.
Bas bakalım. Aa!
Sile sile.
Işıklar yanıp sönüyor.
Baba dudu da olur.
Bir daha basalım. Dur dur bakalım.
Hı. Baba dudu da olur. Baba dudu da, baba dudu da olur.
Tamam.
Baba dudu da olur.
Durdurdun mu? Hmm. Aferin benim oğluma.
Baba kapıyı.
Bakacak mısın kendine?
Hı hı.
Ne oldu, kaldın öyle? <laughs> Dur.
Ay!
Ay.
Baba tuttum.
Düştün mü? Hmm.
Baba.
Hmm. Görüyor musun kendini?
Baba. Baba kaleciler.
Ne?
Bu yine kavişan.
Ya bırak şimdi karıncaları ya. O, o şarkıyı daha önce söylemiştin oğlum.
Hadi yap, git git karıncalar.
Git kaleciler.
Git git git.
Oo, gene git karıncalara bağladık.
Git kaleciler.
Ben durduruyorum kaydı o zaman.
Gittiler.
Gittiler mi? Hadi sen balık tut, balık boş ver karıncaları.
Baba güzel.
Hadi balık tut, benim karnım acıktı ya. Oğlum balıktan tutup misine yattın suya, yanlış tutuyorsun.
Babaları tutuyor.
İpinden tut. Sen bana öyle diyordun ya. İpinden tut. Heh.
Babaları tutuyor.
Hı, hadi çek balığı. Benim karnım çok acıktı. Çabuk çabuk çabuk. Hadi yedir bana şimdi. Yedir yedir yedir.
Aa, baba.
Ay öyle değil, kafamı kırarsın oğlum. <laughs> Yedir yedir. Nasıl yediriyordun? Nasıl yediriyordun?
Baba böyle. Baba ben gideceğim.
Teşekkür ederim. Aferin benim oğluma.
Baba.